Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Barış Manço Evi ve müzesini gezmeye geldik. Burası Barış Manço'nun evi ve müzesi. Dış görüntüden çekeceğim. İçini gezmek de serbest, çok e, cazip bir fiyata gezip bakacağız içeri. Şu an bir dıştan alalım. Burası İstanbul Kadıköy Moda Caddesi Barış Manço Sokağı diyebilirim. Barış Manço'nun evinin ve arabasının restorasyonu falan yapılmış burada. Ee, çok güzel bir arabası var. otuz dört B M yedi yüz yetmiş yedi diye. yedi yüz yetmiş yediyi biliyorsunuz, meleklerin mesajı. İyi enerji, iyi şeyleri çağrıştırmaktan bahsediyor. Şöyle hemen bakın, böyle dış kapıya Barış Manço'nun çocukları ve eşinin sanırım resmi. Evet arkadaşlar, böyle bahçesine girebilmiş bulunduk. Şimdi de müzenin içine girelim. Alt katı gezemiyoruz ama bu içeriği bir gezelim. Barış Manço Müzesi'ni. Şuradan bir de giriş için belli bir çok cazip. Şuradan bir ücret ödeyelim. Evet. Evet, şu cüzdanımızı da koyalım şuraya. Şöyle bir durduralım. Evet arkadaşlar, evin girişi böyle. Şu taraftan rahmetli Barış Manço'nun bal mumu heykeli var. Plakları, kahve takımı, telefonu, piyanosu. Kullandığı eşyaları, böyle avizesi. Sizi çekmiyorum abi, sizi geçin. Dokunmadığınız, oturmadığınız kişisel eşyalarını koltuk üzerine bırakmadığınız için. Evet, buraya dokunmayın diyor. Yani açıkçası dokunmamak lazım. Hepsi Barış Manço'nun hatıralarıyla dolu. Burası Barış Manço'nun evi. Barış Manço gerçekçi heykeli Kadıköy Belediyesi tarafından iki bin on dört yılında heykeltıraş Murat Taşkın'a yaptırılmıştır. Tamamen silikon malzeme kullanarak yapılan heykelde gerçek insan saçları kullanmış olup heykel üzerine giydiren kıyafetler ve takı Barış Manço'nun orijinali. Süper. Barış Manço'nun orijinal eşyaları arkadaşlar. Şöyle kendimi de Barış Manço'yla çekeyim. Bu video e, hatıra kalsın. Bir daha belki gelemeyiz. Çok kanter içinde kaldım gelene kadar. Şöyle güzel bir tablosu var Barış Manço'nun, koltukları, sehpası. Barış Manço röportajdan genellikle bu koltukta oturarak verirdi. Salon duvar işlerinde sergilenen emaye desenli mineli ve altın işlemeli bu vazolar on dokuzuncu yüzyıl ile yirminci yüzyıl başı arasındaki döneme aittir. Barış Manço'nun temizliğini bizzat kendisinin yaptığı ve dünyanın çeşitli ülkelerden toplayıp itina ile getirdiği bu cam vazo koleksiyonu sanatçının en sevdiği. Burada cam vazo e, koleksiyonları var. Görüyorsunuz arkada gördüğünüz koleksiyon vazolar burada mevcut.
Böyle bir plaketler ve başarı ödülleri köşesi var Barış Manço'nun. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Barış Manço'nun ruhu halen burada. Şurada bir bin dokuz yüz kırk üç doksan dokuz yılı, evet. Barış Manço'nun yeni heykeli yani orada. Ve çok güzel bir heykeltıraş tarafından yapılmış bir bir kişiyim ben. Başka kimse yok. Tamam. Ben aradım burayı. Dörtte kapanı koşa koşa geldim ya. Ta nereden geldim? Bir buçuk saatlik yoldan. Evet, yine Barış Manço'nun kişisel ev eşyaları. <sighs> Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Şurada bir de kostümleri var Barış Manço'nun. İnanılır gibi değil. Ayakkabıları. Bakın görüyor musunuz? Çizmeleri, hakikileri, işte bileklikleri, kimonosu. Japon kültürünü seven bir adam. Zaten Japonya'ya giden biriydi kendisi. Bilirsiniz Barış Manço Japonya'nın on yedi kentinde verdiği konserlerde giydiği ve kendisine hediye edilen kimonolar. Evet, kimonolar. Evet, burada da Barış Manço'nun Süleyman Parçası klibinde giydiği kıyafet. Çok güzel bir kıyafet tabii ki. Şöyle ben çok durmayayım. Mükemmel bir kıyafet arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada ne diyor? Evet, şarkının sözleri ve müziği Hacettepe Üniversitesi Senatosu Mehmet Barış Manço. Evet, sanatta onursal plaketleri verilmiş. Burada da asker bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Polatlı'da askerliği sırasında konser, konser verirken giydiği askerliği sırasındaki kıyafet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da Muhittin Kocataş lise çağlarında babasını kaybeden Barış Manço'ya manevi babalık yapan Muhittin Kocataş Barış Manço. Baba lakaplı Muhittin Kocataş iki bin dokuz yılında İstanbul. Mekan cennet olsun. Bu kıyafette ilginç sahne kostümü oldukça ilginç Barış Manço'nun bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren sahnede giydiği kaftanı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kaftan. Mükemmel. Burada da Barış Manço ile Lale Çağlar on sekiz Temmuz yetmiş sekizde Kadıköy nikah dairesinde evlenirler. Aşırı kalabalık nedeniyle tören vaktini evvel başlıyor. Nikah memurunun koltuğunda bile oturanlar vardı. Bu yüzden nikah memuru çevresi boşaltılmazsa nikah koyamayacağını belirtince Barış Manço kalabalık lütfen masanın etrafını boşaltın, bize, biz de sayenizde evlenelim demek zorunda kalır. Barış Manço'nun şahitliğini Çetin Altan, gelinin şahitliğini ise emekli albay Fazıl Güleç yapar. Nikah töreninden sonra zor bela kalabalık arasından sıyrılan genç evliler kapıda bekleyen açık bir faytona binerek alandan ayrılır. Doğukan Manço ne kadar benziyor babasına, görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılır gibi değil. Mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Şöyle bir müsaadenizi alabilirim. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar bir de. Üst katlar var. Evet, böyle evinin ikinci katına çıkıyoruz Barış Manço'nun. Yalnız süper bir video olacak benden söylemesi. Evinin hemen merdivenlerinde böyle çok güzel bir. Burası da Barış Manço'nun banyosu. Küveti falan. İnanılır gibi değil. Muazzam. Hiçbir şeye dokunmak yok. Kültür çok önemli arkadaşlar. Yine böyle bir tablolar var. Evinde çok güzel. Misafir ve yatak odası. Evet, şöyle bakıyoruz. İçeriye girmek yasak. O yüzden böyle bir koşul koymuşlar. Evet, burası da sanırım yatak odası. Evet. yirminci yüzyılın başlarına ait sanat takımı olan Art Nouveau yatak odası takımı, yatak, tuvalet masası ve sandalyesi, çift kanat aynalı gardırobu, tek gözlü sehpası ve dolap olmak üzere beş parçadan oluşmakta. Yani özel parçalar ve gerçekten çok güzel bir yatak odası. Nostalji. Şurada da takılar sanırım. Yüzükleri Barış Manço ile bütünleşen on parmağına taktığı orijinal yüzükleri burada var diyor. Bakın yüzüklere bakar mısın? Çok güzel yüzükleri var ya. İnanılır gibi değil. Çok tarz değil mi arkadaşlar? Gerçekten muazzam ötesi. Yani. Evet. Burada da bileklikleri var Barış Manço'nun ve e, sırtına beline taktığı eşyalar var böyle kemer niyetinde. Maybe welcome to. Şöyle geçelim. Bir de yukarı kata bakacağız. Böyle çok güzel bir aynası var bu girişte. Muazzam ötesi arkadaşlar. Bir üst kata daha çıkalım. Hemen şöyle üst kata çıkalım. Üçüncü kat. Hemen şöyle. Aa, muazzam şeyler var burada çocuklar. Evet. Kurtalan Ekspres'ten taktığı kolyeler, eşyalar, birçok şey burada mevcut. Yani gerçekten muazzam ötesi. Mükemmel kolyeler. Çok güzel.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Kiler gibi bir şey galiba. Burayı kullanım dışı orası. Burası sanırım çocukların odası. Doğukan Manço falan olabilir. Evet, Barış Manço. Adam Olacak Çocuk programı. Çocukların yüzlerini gizlemişler kişisel kanunlarına. Birkaç yere duruyor. Adam olacak çocuk. Görüyor musunuz ya? Muazzam ötesi değil mi arkadaşlar? Mükemmel ya. Burada da çok güzel çocukların oyuncakları var burada. Mükemmel ötesi arkadaşlar. Aa, şu Batman'i görüyor musun? Sanırım Doğukan Manço'nun ya da Batıkan. Bunlar da Doğukan'la Batıkan sanırım. Evet. Çok güzel bir resim gerçekten. Evet, Doğukan'la Batıkan arkadaşlar. Şuradan bir bakalım başka ne? Çok güzel bir çatı katı var burada. Piyanosu ve müzik aletleri. Gitarını göremedik ya. Gitarı nerede acaba? Rahmetli Barış Manço'nun gitarını görseydik keşke. Fotoğraf makineleri ve sanata olan her zamanki değeri, kulaklıkları, kasetleri. Yani gerçekten muazzam derecede. Bu ne? Yurt dışı gezilerini Barış Manço'ya hediye etmişler. Böyle bir antika şeyler var böyle çok muazzam ötesi çatı katı arkadaşlar, görüyorsunuz burası çatı katı. <laughs> Çok değişik ya gerçekten. Şuralara bakalım. Yine plaklar. Barış Manço'nun plakları arkadaşlar. Bura kalabalık. Çok rahat hareket edemiyorum çünkü kasetleri var böyle. Gerçekten muazzam. Ve geçeyim. Burada sanırım İngiliz polisiyle beraber ya da Amerikan kameralar, kravatları. Çok güzel. Burası neresi acaba? Halk Ozanı yani. Antalya'dayken çekildiği fotoğraf. Şuralarda çekersek inşallah. Barış Manço'nun kısa saçlı halleri falan. Çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten buraya gelene kadar kan ter içinde kaldım. Barış Manço'ya ait bir yine hediyelik. Bu Cem Karaca'nın sanırım yazdığı bir şey var. Barış'ım gitti canım, canımı bilir misiniz? Gözümün ağladığı kan. O benim can içi. Can içire can dostumdu. Ay canım Barış, aksaçlı dostum benim. O dağlar hangi dağlar ki de ben de gidem. Sana senin dağlarından çiçekler derleyem. Ay Barış, güneş Barış. Çok güzel.
Çok güzel ya. Birçok güzel şey yazıyor. Şuraya şöyle bir kere alacağım. Detaylı bir şekilde sonra okuruz bunu. Bunu çünkü çok sıcak burası çocuklar. Ter içinde kaldım. İneceğim aşağı doğru. Evet arkadaşlar, Barış Manço'nun müzesi ve evi böyleydi. Şöyle son bir göstereyim. Buradan çıkalım. Üçüncü kat burası. Şöyle bir çok güzel çok güzel bir tablosu yok mu Barış Manço'nun arkadaşlar? İnanılır gibi değil. Evet, şöyle şurayı bir kere daha çekelim. Burası evet misafir ve yatak odası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bir daha bakalım son bir kez. Yatak odası burası. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Hatıralarla dolu, anılarla. Yani gerçekten inanılır gibi değil ya. Büyük bir tarih var burada ya. Evet. Çok güzel. Burası da banyosu. Rahmetli Barış Manço'nun ve çocuklarının. Çok güzel bir banyo. İnsanlar geçsin. Kameramıza takılmadan. Çok terledim buraya gelene kadar arkadaşlar. Yani gerçekten buraya gelmek benim olduğum yerde çok zor. Emek harcadım. Umarım bu video hak ettiği değeri görür. Kalabalık arkadaşlar müze. Beyefendi az kenarda. Kusura bakmayın siz gözükmeyin diye. Affedin beni, olur mu? Evet, böyle Barış Manço'nun çok güzel bir kıyafeti var. Şurada da yine Barış Manço'nun bir tablosu. Böyle bir heykeli var. Ayakkabıları çok karizma. Son bir defa daha ayakkabılarını çekin. Botları, çizmeleri. Muazzam değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel gerçekten. Harika ötesi diyebilirim. Muazzam ayakkabılar yani. Bunlar artık sonsuza dek müzede kalacak gibi kıyafetler. Şöyle geçebilir miyim? Geçeyim şöyle. Aşağı kat da mı var? Aşağı kat da var sanırım. Aşağıya da bakalım. Bak aşağı bilmiyordum. Ben çıkacak. Ah, telefonumuz düştü. Aşağı kat. Oo. Evet, aşağı katta müzik çalışmalarını yaptığı yer var arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Gitarı falan var Barış Manço'nun. İzmit, Bilecik, Eskişehir, Ankara, Sersit, Malatya, Diyarbakır. Evet, Barış Manço'nun gitarı, hatta sap kısmı da kırılmış. on iki tel elektro gitarları falan var. İnanılır gibi değil. Burada müzik çalışmalarıyla alakalı yaptığı enstrümanları var.
Burada bir bara var. Evet, şu Barış Manço'nun meşhur akustik gitarı gerçekten inanılır gibi değil. Yani yıllarca o teller değişmemiş. O kadar belli ki pasından anlayabilirsiniz. Yani hatıraya saygı duyulmuş. Buradan Barış Manço'nun evinin alt katındaki müzik odası. Müziğini yaptığı yer çocuklar. Gerçekten mükemmel. Büyülenmemek ve etkilenmemek elde değil. Gerçekten elde değil. Başka bakalım şöyle. Şurada ne var? Ora neymiş? Tuvalet miymiş? Bakalım. Evet, orası sıradan bir tuvalet arkadaşlar. Buralara bakalım. Burası çok güzel bir oda var. Alt katında yine. Müzik aletleri falan, kitaplar. Kütüphanesi sanırım burası ya da kitap okuduğu yer galiba. Tam okuyamadım ama. Burada böyle kendine ait bir odası. Çok güzel. Avizesi falan mükemmel. Burada ne var? Ölüm Allah'ın emri diyor. Burada yine askerlik dönemindeki gitarı. Çok güzel pencereler, çok güzel paralar var. Ya inanılır gibi değil ya. Çocuklar ya. Etkilenmemek elde değil, yemin ederim. Felaket. Hadi üst kata çıkalım. Çok kalabalık çocuklar ya. Bildiğiniz gibi değil. Felaket bir kalabalık var. Şöyle Barış Manço'yla videoda olalım. Şöyle güzelce ne? Hatıra kalsın. Bir şey rica edebilir miyim? Bir tane fotoğraf, birkaç tane fotoğrafımı çekebilir misiniz burada? Size zahmet olmazsa.
Yok.
Ben şöyle ayarlayayım hemen. Beni böyle e, Barış Manço'ya karşı alın, olur mu? Telefonla şöyle durduracağım bir saniye. Evet arkadaşlar, birkaç tane de fotoğraf çekindim. Onları da Instagram'da paylaşacağım. Çok güzel bir e, müze ve çok güzel anılar var. E, etkilenmemek elde değil. Yani gerçekten çok duygulandım. Yani ruhum böyle e, tatmin oldu diyebilirim. Ruhum sanki yeniden doğdu. Ama çok terledim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Fena terledim. Gözlüğümüzü de takalım yine. Çok güzel, insanlar akın akın gelip burada müzeyi ziyaret ediyorlar arkadaşlar. Arka kamera çevir. Bu video biraz uzun olacak. Olsun, sorun değil. Barış Manço'nun ruhuna değer. Barış Manço arkadaşım eşek. <laughs> Evet, Barış Manço'nun evinin dış görüntüsü arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Bildiğiniz gibi değil. Muazzam ötesi.
Barış Manço ve çocuklarının sanırım heykel, ya Barış Manço ve çocuklar. Geçin lütfen. Bak çekmiyorum sizi. Saat on altıya kadar açık arkadaşlar. Burası Kadıköy Moda Barış Manço Müze ve Evi. Şurada da sokak için ee, çok güzel bir şey yapmışlar. Adı nedir onun? Güzel bir, ne diyorlar sokaklara konulan? Sokağa isim koymuşlar arkadaşlar. Barış Manço Sokağı diye. Onu da göstereceğim. Son kez Barış abinin arabasına bakıyoruz. Videoyu sabitleyeceğim. Gidip orada caddenin ismini çekeceğim ve bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, burası Barış Manço Moda seksen bir bin üç yüz Kadıköy Belediyesi. Bu sokak Barış Manço'nun evinin olduğu sokak. Eğer Kadıköy'e geliyorsanız kesinlikle bu müzeye uğrayın. yirmi lirayla ölmezsiniz. Yani iki yüz lira da olsa üç yüz lira da olsa bence verilir. Çünkü o ruhu, o duyguyu yaşamanızı isterim. Çok başka bir ruh var orada. O yüzden gelin arkadaşlar. Barış Manço Sokağı böyle. Ee, giriş on lira, yetişkinler için yirmi lira. Zaten yirmi değil iki yüz lira da verseniz hakkıdır. Çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz, like atarsınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ben Kadıköy sokaklarını gezmeye devam edeceğim. Öpüyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.